Ey Türk para videomda sana para yok olacak dedim. Neden? Çünkü temel olmayan gereksinimlere talep giderek azalıyor ve yok olacak. Bu dizinin ana tezi bu zaten. Dünya ekonomisinin %75-80'i temel olmayan ihtiyaçlardan döndüğü için büyük bir ekonomik durma söz konusu. Sürdürülebilir küresel büyüme balonu patlıyor. Resimdeki buz kalıpları veya kovalar gibi düşün. Her kova kendi içinde biriken kaynağı ya da parayı veya suyu dilediği diğer kovalar arasında akıtabiliyor. Akışın seyri hangi kovaya akıtmayı tercih edeceğine bağlı, yani talebe bağlı. 10 kovadan 8'ine kimse akıtmazsa, herkes sadece temel olan ikisine akıtırsa, kalan diğer kovalar kurur, ölür. Doğal tecritle veya afet, savaş, salgın gibi başka bir nedenle talebin durması, dünyada 8 milyar insanın 6 milyarının kovasını boş kılacak. O durumda ekonomiyi çevirmeyi isteyecek bir güç, örneğin devlet, boş kovalara basacağı paralarla doldursa bile talep olmayacağı için her kova yine temel ihtiyaç kovalarına akarak boşalacak. Boşalan kova temel ihtiyacını da karşılayamayacağı için ya ölecek ya da kendi başının çaresine bakmayı öğrenecek. Başka yere kaynak akıtmaksızın ihtiyacını kendi sağlayacak ve zamanla diğer temel ihtiyaç kovaları da kuruyacak. Para ve onun akışı bitecek. Böyle durumda veya bu duruma giden süreçte milyarlarca atıl insan hırçınlaşacak. Ya birbirini yiyecek ya da hala varsa egemen güç, devlet, onları tecrit haline, birbiriyle temasın zor olacağı bir konuma götürmek isteyecek. Sosyal mesafe, evde kal gibi kavramlar bunların hazırlığı. Bir sonraki adımsa küresel iletişimin tamamen kesilmesi olacak. İnternet, televizyon, telefon, habercilik hem yasaklanacak hem de zaten kaynak yokluğundan kendini tüketecek. İletişime öyle bağlı ve bağımlısın ki, örneğin para olmayan bir dünyada nasıl yaşayacaksın dediğimde merak eden eminim Google'a soracak. Şimdi evde kalırken acıkınca pizzanı, kebabını ısmarlamak için cep telefonuna sarılıyorsun. Aniden merak ettiğin ananı babanı arıyorsun. Arkadaşın en son ne paylaşmış? Bakıyorsun, bakmadan duramıyorsun. En fazla 15-20 dakika belki uzak kalıyorsun cep telefonundan, sonra hemen açıp ne olmuş acaba diye bakmak zorunda hissediyorsun. En sevdiğin müziğini dinliyorsun. Eşini, aşını hep iletişimle buluyorsun. Bilmediğin her şeyi oradan soruyorsun.
De ki o iletişim kesildi. Çok değil, 15-20 yıl öncesinde bizler düzenli elektrik, telefon, su kesintilerine alışıktık. Onlarsız haftalarca idare edebiliyorduk. Şimdi öyle değil ama. Aslında bu dizide bahsetmeye çalıştığım para, iletişim ve enerji kesintisi durumunda ne yapacağın meselesi sadece sosyoekonomik sistemin çökmesinden dolayı değil. Artık sık yaşadığımız depremlere hazırlık için de geçerli ve aynı. Yıllardır söyleniyor işte tedbirler, şunlar bunlar hep aynı. Ama deprem kadar artık içimize işleyebilmiş bir felaket için bile nedenli gamsız ve tembel olabiliyoruz malum. Bu sefer olmayalım. Ama o tembelliğimiz başka. Evet, de ki tüm iletişimin kesilecek olsa ve bir daha gelmeyeceğini bilsen ne yaparsın? Bu durumun olmaması için ne yapabilirsin ve şayet olacak olsa etkisini en aza indirmek için ne yapabilirsin? Yerine ne koyabilirsin? Hem de devlet, millet vesaire desteği olmasa, olamasa. Bir de bu kesilmenin ne zaman olacağını da bilemiyorsun. Belki bu gece, belki önümüzdeki 5 yıl içinde. Ama bence mutlaka er geç olacak. İletişim ağını bence 3 kademeye ayır. Yakın, orta ve uzak çevren olarak 3 tane liste yap. Bu kişilerle yangın veya deprem anında sokakta buluşulacak nokta konusunda bilgilenme sağlamaya benzer bir ön bilgilenme ve mutabakat sağla. Yani iletişim kesilecek olursa şöyle buluşup böyle haberleşiriz demiş ol. Bir de ben askerliğimi pek çok elektrik mühendisi gibi muhabere yani haberleşme okulunda yaptım. Orada öğrendiğim en temel konu, en geçerli ve güvenli iletişim yolunun haberci ya da ulak göndermek olduğudur. Yani biriyle iletişim kurmanın en temel yolu ya kendin ona gitmen ya da birini yollaman. Şimdi oturup böyle durumlarda çekirdek ailen kimler ve ani bir kesinti durumunda gerek onlarla gerek diğer kademelerdeki diğer çevrenle iletişim kuracağın yolları, nasıl haberleşeceğini bir düşün, planla ve onlarla da bunu konuş. Herkes acil durum planını bilsin.
<laughs> Ya da boş ver. Nasılsa öleceğiz. Ha öyle ha böyle diyebilirsin. Somut eylemler ve paylaşımlar için Gün Aydın Hareketi sayfamıza üye olabilirsin. Linki aşağıda. Bir de bu YouTube kanalıma da üye olursan elbette çok memnun olurum. Sonraki videoda daha vahim bir kesinti olarak elektrik yok olduğunda ne olacak konusuna dair kelam edeceğim. 3 vakte kadar. Şimdi hoşça kal, Gönen.